Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen Atak. 2025 yılı Şubat ayı içerisindeyiz. Hava sıcaklığı artı 2 ile 4 derece arası geziyor. 2 gündür yağmurlu, hafif rüzgarlı bir havamız var. Arkadaşlar, bugünkü konumuz size daha önce sabit salatalık veya fasulye için sırık bölümü göstermiştim. Kendi bahçemden ve komşumun bahçesinden. Şayet siz bu şekilde malzemeler bulamazsınız, ben ulaşamam ya da uğraşamam derseniz bu şekilde basit malzemelerden de yapabilirsiniz. Şimdi bunun yapımını anlatacağım. Arkadaşlar, her 2 metrede bir malzemelerinizin kalınlığına göre burada yaklaşık çapı 40 milim olan boru var. Veyahut da siz farklı farklı malzemelerden de yapabilirsiniz. Bu sopa da olabilir veyahut da metal de olabilir veya galvaniz su borusu da olabilir. Bu şekilde sabit bir malzemeyi boyu yaklaşık 1.30-1.20 civarında en azından toprağın üzerinde kalacak şekilde yaklaşık 40-50 santim ne kadar çakabilirsiniz. Toprağı bir baştan bir başa çakıyoruz. Bakın, ben çeşitlilik olması açısından burada alüminyum bir tane profil çaktım. Bunlara bu şekilde ben bahçemde spiral 2.20 uzunluğunda galvaniz kaplı. Bunların alüminyumları da var. Onları tavsiye etmiyorum. İçleri boş oluyor, çabuk kıvrılıyor veya sıcakta esneme yapıyor. Ben, şayet dilerseniz bunları yapı marketlerden veya internetten de sipariş verebilirsiniz. Bunların farklı farklı boyları da var. Bibere göre olanı var. Yani 50-60 santimden başlıyor. 2.20'ye kadar uzanıyor bunlar. Ben de farklı boyları da var. Bakın şimdi arkadaşlar, iki baştan maksimum 2 metre olursa veya 2.20 uzunluğunda birer tane kazık çakıyoruz. Bu tabi sizin malzemenizin kalınlığına bağlı. Mesela 40'a 40 veya 50'ye 50 kare şeklinde kalaslardan da yapabilirsiniz veya çıtalardan. Yalnız onları yapacaksanız ahşap boyasıyla veya herhangi bir boyayla boyarsanız uzun vadeli kullanabilirsiniz. Benim elimde bu şekilde alüminyum malzemeler var. Dediğim gibi siz bunları ahşap borulardan, galvaniz su borularından veyahut da 4'e 4 profil borulardan da yapabilirsiniz. Önemli olan bir baştaki ve bir sondaki. Tabi bunu 6 metrede yapabilirsiniz. Her 2 metrede bir kazık çakılmalı. Bu şekilde araya şu kalınlıkta, bakın ben buraya çırpı ipi, ince ip koydum. Ben bu düzeneyi bozacağım. Tamamen size göstermek için yaptım. Bu şekilde çırpı ipinden yaptım. Yalnız siz bu ara hat ipini çamaşır ipi kalınlığında bir ipten veya çelik halattan ya da herhangi bir malzemeden yapabilirsiniz. Şimdi birazdan detaylarına değineceğim. Bunu da buraya koydum ki size göstermek için.
Burada bakın 40'ar santim aşağı yukarı baz aldım. Örnek veriyorum, burada salatalık yetiştireceksiniz veya domates. İlerleyen günlerde sadece ipten yapma olayını da göstereceğim size. O nasıl olur veya konik şekilde nasıl 2-3 dal verilir, onları da göstereceğim. Şimdi birazdan geleceğiz. Bakın burada bu oynama yapıyor. Ama burada oynama yapmıyor. Bunu nasıl sabit yapıyorum, onun bağlantısını göstereceğim size. Neden bu şekilde bir şey yapıyoruz? Şu açıdan gösterecek olursam bakın hepsi aynı hizada. Hiçbir yere gitmiyor. Çünkü bu ne kadar sabit olursa o kadar iyi. Biraz esnemesi normaldir. Ama siz bunu tek başına böyle koyarsanız domates ağırdır arkadaşlar. Örnek veriyorum, salatalık tırmanıcıdır ama domates öyle değildir. Bu bir müddet sonra sağa gidecektir, sola gidecektir. Domatesler meyveye durduğu zaman dolayısıyla bu şekilde sabit bir hatta yaparsanız daha sağlıklı olacak. Onun dışında ne kullanabiliriz? Şayet bunu bulamazsanız arkadaşlar imkanı olan varsa bundan daha sağlıklı olarak ben bunu tavsiye ediyorum. Neden derseniz burada 6'lık ve 8'lik inşaat çubuk demirleri var. Çünkü bunları domatesleri ipi aldığınız zaman sırık domatesler için bunlar tırtırları yüzünden ipler kayma yapmıyor. Ama bunu tabii ki bunun neyle bağlandığını da ilerleyen dönemlerde göstereceğim. Nasıl domates kaymaz. Öbür türlü standart bağlama yaparsanız domates yığılıp gidiyor aşağı doğru. Ama bunda kesinlikle öyle bir şans yok. Bunu boyarsanız güzel bir şekilde, ben en son 4-5 sene önce boyamıştım. Hala hemen hemen iyi duruyor. Şimdi şöyle şunun yanına geleceğim. Şuradan geçelim. Arkadaşlar onun dışında ne yapabiliriz dersiniz. Bakın ağaç budama dönemlerinde dikine ağacın iç kısmından uzayan, ayıptır söylemesi piç denilen sopalar olabilir veya su emici dallar olabilir. Onlar 2.20, 2.30'a, 2.50'ye kadar da çıkabiliyor. Onları güzel bir şekilde dip noktasını ahşap boyasıyla veya herhangi bir boyayla boyarsanız mümkünse tamamını yıllarca da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde internette son zamanlarda herkesin aldığını görüyorum. Hazır. Arkadaşlar bunun içi metal, dışı plastik, full değil bu. Yani içi full dolu değil. Bunun içi zeytin tenekesi gibi ya da domates konservesi gibi bomboş. Dolayısıyla bu 2 günde yani 3-5 senede çürüyor. Birazdan göreceksiniz kırılmış halini. Veyahut da böyle elinizde profil boru olur, herhangi bir şey olur. Ben bunları patlıcanlarda kullanıyorum. Son zamanlarda iyi bir türüm var, yetmediği için biberde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar imkanınız neye yetiyorsa, elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bakın burada ne diyorlar? Bambu çubuk diyorlar. Yani imkanınız ne varsa, neye yetiyorsa bunu internetten de alabilirsiniz. Veyahut da bunu gösterdim ki sazlık oluyor mesela. Bulunduğunuz bölgede sazlıklar varsa temizleyip onları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde biberler için metal çubuklar kullanabilirsiniz. Yani imkanınız neye yetiyorsa şunu göstereyim hemen. Bakın bu 2 metre uzunluğundaydı. Bir müddet Bir müddet sonra çürüyor. Kırılma ya buyurun. Bakın bir müddet sonra bu şekilde çürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi teneke, bunu tavsiye etmiyorum. Onun dışında arkadaşlar burada bir prototip yaptım. Şayet ellerinizde fasulye sırıkları varsa ya da sopalar varsa şu yöntem, şayet bu şekilde sağlam malzemeleriniz yoksa şu şekil. Bakın burada iki tane prototip var. İkisini de göstereceğim. İki tane fasulye sırığını yaklaşık 20-30 santim buralara gömüp bu şekilde çapraz bir tane ana hat oluşturup ondan sonra buralara diğer sopaları, birazdan bağlama yöntemini göstereceğim. Buralara bağlama yaparsanız bunlara da sırık fasulye olur, domates olur. Burada ip bile kullanabilirsiniz. Şimdi geleceğiz ona. Salatalık olur, domates olur. Bunlara da bağlantınızı yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi birinci yöntemimiz arkadaşlar böyle makas yöntemi. İkinci yöntemimizde bakın burada aynı makas yöntemi üzerine ben buraya çengellerle bu profili sabitledim. Ondan sonra bakın buradan iki tane ip hattı yaptım. Siz bunu nasıl dilerseniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şu an yaklaşık 90 santim falan yüksekliği var. Fakat siz bunu dilediğiniz gibi uzatabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Yani ara açıklığı en az şu şekilde 40 santim falan olursa bu sağlam bir, ben yani uyduruk bağladım arkadaşlar. Ona rağmen ama yine iyi. Hani işinizi görecektir. Bu da bu şekilde. Şimdi burada ipin bağlantısını göstereceğim size. Hemen bir ip getireyim, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ipimizi getirdik. Şimdi buraya sıradan bir adet düğüm atıyoruz. Bu şekilde bir. Ondan sonra ister solundan ister sağından iki adet düğüm atacağız arkadaşlar. Bakın bir çektik. 2 çektik. Şimdi sağ tarafı kilitledik arkadaşlar. Şu an sol tarafını kilitleyeceğiz. Bakın bir. Şimdi 2. Arkadaşlar bu ipimiz kilitlendi. Hiçbir yere gitmeyecektir. Ondan sonra ister önünden bağlayın ister arkasından bu sırık veya kazık veya spiral çubuk hiçbir yere gitmeyecektir. Bakın şimdi buradan iki düğüm atıyoruz ki gevşeme yapmasın. Bu şekilde. Bu kadar basit. Şimdi nereye çekerseniz çekin bu oynamayacaktır arkadaşlar. Bakın şunlarda da göstereyim.
Bakın bunu bağladım. Bakın hiçbir yere gitmeyecektir. Bunu koparırsınız ama yine de gitmez. Bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizlere fikir olmuştur. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz ya da neler planlıyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada izleyenlerim, takipçilerim hangi bölgelerden, hangi ülkelerden takip ediyor, izliyor yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, nasıl imkanınız varsa sezondan önce bu şekilde hazırlığınızı yapın. Son anda sıkıntıya düşmeyin. Bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim butonları açarak bu şekilde faydalı videoların gelmesini takip edebilirsiniz. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.